Merhaba Başak Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Bunun için yedi kart seçeceğim. Evet, öncelikle tabii ki içinde bulunduğunuz durum nedir? Gündeminiz nedir? Ona bakalım. Evet, Joker kartı. Şimdi Joker kartı bir planınız, bir fikriniz olduğunu söylüyor bize. E, ama adım atma aşamasındasınız. Henüz buna karar vermemiş de olabilirsiniz. E, eğer adım atarsanız e, sizi belli bir yere kadar götürecek bir potansiyele sahip olduğunuzu söylüyor. Ama bu yolculuğa çıkarsanız eğer kendinizi geliştireceğiniz, yeni yeni şeyler öğreneceğiniz, acemilikten ustalığa kadar sizi götürecek olan güzel bir yolculuk olacak, güzel bir tecrübe olacak bu diyor. Tabii bazı ufak tefek riskler olabilir. Orada içgüdüleriniz sizi uyaracak zaten. Adım atmadan önce detaylı olarak değerlendirin konuyu. Ondan sonra adımınızı atın diyor. Ama tabii ki adım atmazsanız da bunun bir hiç olarak kalacağını söylüyor. Yani Joker kartı bize aslında hani bu planınızın uygulanma ya da uygulanmama noktalarına net bir cevap vermiyor. Ama mutlaka bir planınız, düşünceniz varsa bunu yapın, tereddüt etmeyin diyor. Güzel bir deneyim olabilir sizin için. Partnerinizle ilgili belki de bir düşünceniz var. Eğer öyle bir durumsa da tabii ki bunu yapmanız yönünde size tavsiye veriyor diyebiliriz. Ama tabii ki başka bir konuda olabilir. Bakalım partnerinizin gündeminde ne var? Evet, partnerinizin gündeminde detayların önemli olduğu, belki de biraz ince çalışma gerektirecek bir konu var gibi gözüküyor. Daha önce de yapmış olduğu bir şeyi bu defa ortaya çıkardığında bunu beğeneceğini, kendini takdir edeceğini, yeteneğinde, bilgisinde, becerisinde bir artış olduğunu fark edeceğini söyleyebiliriz burada. Belki de işin belli bir kısmı, önemli bir kısmı tamamlanmıştır. Oraya kadarki kısmı ile ilgili de bu şekilde bir düşünceye sahip olabilir elbette. Ve hiçbir değişiklik yapmadan da devam etmesi gerektiğini söyleyebiliriz burada. Çünkü zaten oraya kadar gayet özenli getirilmiş, titiz çalışılmış, titiz, titiz çalışılmış, detaylara çok önem verilmiş diyor para sekizlisi ve hiçbir değişiklik yapılmaması yönünde de bir tavsiyesi var para sekizlisinin. Yine tabii ki bu konuda sizinle ilgili olabileceği gibi farklı bir konuda olabilir. Gelelim ilişkinin gündemine. İlişkinin gündeminde ne var bakalım.
Evet. Şimdi ilişkinin gündeminde kılıç beşlisi çıkmış. Aslında bir hayal kırıklığı kartıdır diyebiliriz. Bir beklentinin karşılanmaması sebebiyle bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilir her iki tarafta. Aslında bu konu daha önce de konuşulmuş olabilir. Taraflar birbirlerine düşüncelerini net bir şekilde ifade de etmiş olabilirler. Ama buna rağmen bir beklenti içerisinde olabilir taraflar. Fakat bu gerçekleşmediği için de bir hayal kırıklığı yaşanmış gibi gözüküyor. Tabii ki burada biraz aşırı hassas davranıp davranmadığınızla ilgili bir sorgulama yapmanın faydalı olduğunu söylüyor Kılıç Beşlisi. Çünkü her ne kadar partneriniz de olsa, en yakınınız da olsa bu kişi, hani farklı öncelikleri de olabilir. Bazen sorumluluklarımız, işlerimiz ya da başka konular bizim belki de önümüze geçebilir zaman zaman. Hani bunların aslında kabul edilebilmesi, bu konularda çok kırılgan olmaması, olunmaması gerektiği yönünde bir tavsiye içeriyor Kılıç Beşlisi. O yüzden belki de hani her ikiniz birlikte belki de bu şekilde daha az duygusal davranmaya çalışabilirsiniz. Hani ilişkinin gündeminde yani biraz canınız sıkılmış, biraz tadınız kaçmış gibi bir durum söz konusu gibi gözüküyor. Evet, gelelim e, ilişkinin aşılması gereken e, konusuna. Sıkıntısı nedir acaba bu ilişkinin? Evet, Azize kartı çıktı. Şimdi Azize kartı şans kartlarından bir tanesidir aslında. E, yani işlerinizin gayet yolunda gittiği, e, herhangi bir problemle, aksaklıkla karşılaşmadığınız bir zamanımızla ilgilidir e, Azize kartı. Onun haricinde e, koruyucu, e, anlayışlı, şifa veren, bize iyi gelen, enerjimizi yükselten anne özellikleri taşıyan bir kadındır. Yani böyle bir zamanımız da olabilir. Hani ilişki içerisinde de kendimizi çok iyi hissedeceğimiz bir zamanımız olabilir diyor aslında Azize kartı. Ve aynı zamanda tabii ki Azize kartı biraz sessiz geçirilecek, derin düşüncelere dalınacak bir zamanla da ilgilidir. Şimdi ilişkinin sıkıntısı, aşılması gereken engeli kısmında belki de birbirinize karşı çok fazla sessiz kalıyor olabilirsiniz. Ya da bugünlerde bu şekildesinizdir. Hani bir hayal kırıklığı yaşanmış olduğunu görüyoruz burada mesela. Hani bununla ilgili olarak belki de duygularınızı, düşüncelerinizi karşı tarafa anlatmak yerine onun anlamasını bekliyor olabilirsiniz mesela. Ama Ya engel olarak çıktığı için burada demek ki ifade etmenizin çok daha faydalı olacağını görebilirsiniz burada. Yani ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız bunu karşı tarafa açık bir şekilde söylemeniz daha iyi olabilir. Yani onun haricinde tabii ki yani belki de birbirinize karşı çok fazla korumacı, kollamacı, işte belki de yani bu kontrolcü olma boyutlarına varıyor da olabilir. Yani ilişkinin sıkıntısı olarak o şekilde o konularda söz konusu olabilir. Evet, gelelim beşinci kartımıza. Burada da ilişkinin olumlu tarafı nedir acaba? Onu göreceğiz. Ya da sizi birbirinize çeken şey, evet, büyük bir aşk gibi gözüküyor. Yani birbirinize olan bağlılığınız, hisleriniz zaten sizi birbirinize çeken şey gibi gözüküyor. E, onun haricinde de tabii ki yani burada bahsettiğimiz bu anlayışlı tavır, e, demek ki burada daha çok sessizlik, hani içe kapanma gibi konular engel olarak gözüküyor. Çünkü, çünkü burada e, olumlu taraf e, olarak söyleyeceğimiz konu e, aslında birbirinize karşı e, şefkatli bir ebeveyn gibi e, davranmanız. Hani belki de olumlu taraf e, olarak bunu da söyleyebiliriz. Hani Kupa Ası'nın bahsettiği konulardan e, biridir aslında bu. Hani şefkatle yaklaşma, anlayışlı olma, koruyucu, kollamacı olma belki de hani Azize Kart'ın bahsettiği konulardan. Burada ilişkinin olumlu tarafları olarak da bunu söyleyebiliriz. Evet, gelelim partnerinizin sizin bilmediğiniz gündeminde ne var acaba? Ee, onu görelim. Evet. Şimdi partneriniz bir zafer kazanacak gibi gözüküyor. Daha önce başlattığı bir girişimi tam da istediği şekilde başarılı bir şekilde sonuçlandıracak ve bundan dolayı çok mutlu olacak olabilir. Ve hatta saygınlığında bir artış da olabilir. Yani çevresi bunu takdir edebilir. Yani görülecek bir e, durum e, burada e, ortaya çıkardığı başarı. Hani çevresindeki insanlar da bunu kendisine ifade edebilirler. E, saygınlığın e, artacağı e, güzel bir e, zamanı var gibi gözüküyor partnerinizin. Evet, gelelim ilişkinin geleceğine. Bakalım orada ne göreceğiz. Evet, Değnek Prensi. Şimdi ilişkinin geleceğinde Değnek Prensi çıkmış. Burada bahsedeceğimiz konular elbette dürüstlük, içtenlik, sosyallik, yani birbirinize karşı dürüst olmayı ön planda tutacağınız, birbirinize karşı daha samimi düşüncelerinizi ya da hislerinizi açıkça ifade edeceğiniz ya da birlikte Yani çeşitli aktivitelere katılacağınız güzel bir zamanınız olabilir. E, tabii ki burada bahsettiği, e, bahsedilen kişiyle bir iletişim de söz konusu olabilir. Odak noktanız olabilir mesela. E, Değnek Prens dediğimiz kişi yirmi yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal özgürlüğüne düşkün bir e, kız ya da erkek e, bir kişidir. E, bu da dediğim gibi yani sizin odak noktanız olabilir ilişkinin geleceğinde. Onun haricinde tabii ki Değnek Prensi bizim bir girişimde bulunacağımız ama bunun biraz bizde stres ve isteksizlik de yaratabileceğini söylüyor. Aslında yapmak istemediğimiz bir şey değil ama hani uzun zamandır yapmadığımız için ya da buna benzer bir şey yapmadığımız için üzerimizde bir stres hissediyor olabiliriz. Fakat bunun yapılması yönünde bir tavsiyesi vardır. Sonuçları gayet güzel olacak diyor ve belki de keyif alacaksınız yani bunu yaptıktan sonra ya da sizde çok fazla stres yarattığı için hani yaptıktan sonra aslında hani korkulacak, o kadar stres yapacak bir şey olmadığını görünce hani bir rahatlama hissi de söz konusu olabilir. Ayrıca eğer ki bir kişiye yardımcı olma, bir kişiye eşlik etme gibi bir durum söz konusuysa istemeseniz bile bunu bugün yapın diyor. Çünkü o kişinin size ihtiyacı var. Daha sonra da o size yardımcı olacak. Yani böyle bir durum da söz konusu olabilir diyor e, Değnek Prensi. Burada tabii ki ilişkinin geleceğinde birbirinize belki de e, yani destek vermeniz gereken partnerlerden bir tanesi istemiyordur mesela ama diğeri istediği için e, yapacak olabilirsiniz bunu. Ya da birlikte başka bir kişiye ya da kişilere eşlik edersiniz, onlara yardımcı olursunuz. Öyle bir durumda tabii ki söz konusu olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi Aşıklar kartı çıkmış. Sizin birinci gündem maddeniz e, Joker kartıydı. İkincisi de Aşıklar kartı olarak varsayıyoruz. Aşıklar kartı e, elbette e, birbirine son derece uyumlu. Ruhsal ve fiziksel olarak birbirine uyumlu bir çifti gösteriyor bize. Partnerinizle belki de birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu fark edeceğiniz, bunu düşüneceğiniz, belki paylaşımlarınızda işte zevklerinizden, düşüncelerinizden bahsedersiniz mesela ya da çeşitli etkinliklere katılırsınız. Öyle bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Onun haricinde tabii ki bir ikilemde kalacağımız konuyu da anlatıyor. Önünüze iki seçenek gelebilir. Bu seçeneklerden bir tanesi rutininizde kalma, zahmetsiz olan, risk içermeyen seçenektir. Diğeri de bunun tersi. Diyor ki Aşıklar kartı size riskli geleni, zahmetli olan, rutininizden çıkmanızı gerektirecek olan seçeneği seçin diyor. Çünkü sonuçları gayet güzel olacak ve orada da öğreneceğiniz bir şey olacak sizin diyor. Ee, tabii burada ikilemde kaldığınız konu neyse bunun ifade edilmesi, iletişim.
Hani size tavsiye edilen konulardandır ayrıca. E, korktuğunuz, çekindiğiniz şey nedir? Mesela buradaki konuyla da ilgili olabilir bu. Hani sizin üzerinize bir baskı, bir stres oluşturabilir demiştik. Hani burada da mesela istemeseniz de e, yapın ya da rutininizden çıkmanız gerekiyorsa yapın e, şeklinde bir e, hani destekleme geldi bu karta. E, dediğim gibi bir ikilemde kaldığınız konu nedir? Korktuğunuz, çekindiğiniz konular nedir? Bunu e, sorabilirsiniz. Yani muhatabınız olan kişiye, bu partneriniz de olabilir elbette ama tabii bu gündem e, farklı bir gündemde olabilir. İletişim yoluyla bu korkularınızı, bu endişelerinizi ortadan kolaylıkla kaldırabilirsiniz. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.